Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, lütfen dikkatli izleyin, dikkatli dinleyin. Hem sistemi anlayın hem de aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Değerli arkadaşlar, lütfen hemen abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hemen bunu yaparsanız bir saniyenizi almaz. Lütfen kanalın ilerlemesi için biliyorsunuz ki gerekli. Değerli arkadaşlar, kazanıyoruz, kazandırmaya devam ediyoruz. Üyelere inanılmaz kazançlar sağlattık. Sizlere de öyle. E, sistemi değiştirdik biliyorsunuz ki arkadaşlar. Sistem değişti. Bu sistemle alakalı e, sizlere net olarak e, tahmini olarak iki gün sonra e, kazanç sistemini tekrar aynı şekilde e, sistem olarak e, sizlere bahsedeceğim ve paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, şunu söylemek istiyorum e, öncelikle. Şimdi bir arkadaşımızın biri e, demiş ki e, şunu şunu söylemiş. Demiş ki e, hocam siz işte büyük kazançlardan bahsediyorsunuz. E, hesabınızda yüksek kazanç gösterebilir bilir misiniz demiş. İşte on bin, yirmi bin, otuz bin gibi kazanç gösterebilir misiniz demiş bir arkadaşımız. Uzun süredir takip ediyorum sizi demiş. E, kanal zaten biliyorsunuz ki altı aydır var arkadaşlar kanalımız. İnanılmaz rekorlar kırdık. Yüzlerce kazanç videosu var. Yüzlerce de sizlere kazandırdık. E, şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu e, kuponları, kazanç kuponlarını göstermek demek. E, zaten kazanç olanları biz e, YouTube kanalında paylaşıyoruz arkadaşlar. Kazandı. Kazandı diye sizlere. Şimdi onunla alakalı da ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizlere önce paylaşıyoruz ki siz görün. Gördüğünüzden sonra herhangi bir sorun yok, paylaşırız. E çünkü siz görmüşsünüz ve herhangi bir kimse de e, bu maç paylaşılmadı diyemez arkadaşlar. Çünkü ekran görüntüsü verdiğimiz zaman e, bu kupon gerçekten oynanmış mı oynanmamış mı herhangi bir e, insanın kafasında soru işareti kalıyor arkadaşlar. Çünkü çok montaj var, çok sistem var, e, çok abarttılar yani e, sistemle alakalı. Neyin doğru neyin yanlış olduğu e, resimlerde belli olmuyor. Bu nedenle de e, paylaşım yapmıyoruz sizlere ki görün diyoruz arkadaşlar. Her zaman da aynı şeyi tekrarlamak adına. Değerli arkadaşlar, e, bu çok önemli söylediğim şey. E, sizler görmeden e, bunu daha önceden yaptık biliyorsunuz ki e, paylaşıyorduk. E, öyle yazanlar olduğu için de yapmadık. Şimdi bir kereye mahsus arkadaşlar e, canlı sisteminden, canlı kazançlarından e, bahsettiğim işte arkadaşımız demiş işte üç yüz beş yüz milyar beş milyondan bahsediyorsunuz, on milyondan bahsediyorsunuz. Sadece yirmi otuz bin lirada kupon gösterseniz, kazanç, e, kaz-, kazanmış kupon gösterseniz yeter demiş. E, herhangi bir birisinin hesabından, e, gösterirseniz memnun olurum demiş. Yani kendi hesabını veya başkasının hesabından kuponlara tıklayarak yani canlı canlı görmek istemiş arkadaş. Şimdi bununla alakalı bir kereye mahsus bunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, şunu söylemek istiyorum onun dışında. Ee, bir tane yine devam eden, e, üyelere gönderilen kupon var burada. Kazanan kuponlara tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi açalım kuponları. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi e, bu tahminler e, yüksek oynayanlar, yani e, canlı e, bahise ve katlamalı olarak bizlere e, ödemeyi yapıp e, katlama isteyenler. Örneğin bahsettiğim gibi haftalık yetmiş bin liralık katlama isteyen var arkadaşlar. yetmiş bin gönderim yapılıyor. Onun dışında iki yüz on bin var arkadaşlar. Onun dışında da daha yüksek meblağlar var. Ee, bununla alakalı da e, şu anda on iki artı altı kişi, toplamda on sekiz kişi arkadaşlar. Toplamda beş yüz bin gibi bir kasayla e, kişi başı e, yaklaşık dört milyonla yedi milyon arası herkes kazanç sağladı. Bu kazançlar arkadaşlar e, yüksek, çok yüksek oynayanlar için e, bahsediyorum. E, kamu personelinden çok kişi vardı. İnanılmaz mağdur e, kişiler var. E, hem iddiadan mağdur olan var. Onun dışında ailevi sorunlardan mağdur olan arkadaşlar var. E, onlarla ilgili de e, bir arkadaşımız örneğin daha yeni geldi. E, bin, bir milyon yüz bin lira parası e, var. E, toplamda işte altı milyon küsür e, e, diğer kişiyle yaklaşık aynı e, bir kayıp yaşamış. Yani beş milyonu kaybetmiş arkadaşlar. E, ve oynadığı tahminlerde çifte şans vesaire oynamış. İşte bazen gol oynamış vesaire. Bütün hesabını zaten gönderdi. E, zaten e, şimdi şeylere şöyle ekrandan bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar az oynanan arkadaşlar. Bu bunlar bir şey değil yani on dört bin, on dokuz bin, iki bin, dört bin, yirmi üç bin, dört bin, dört bin. Ee, bununla alakalı e, nasıl söyleyeyim size? Bu bir şeydir. Burada yaklaşık iki yüz elliye yakın e, rakam var. Onun dışında ikinci sayfa var. Onun dışında da dört yüz dört yüz elli bin lira ve arkadaşlar bu rakamlar da iki yüz, e, iki bin beş yüz, on bin, En fazla on bin lirayla e, oynanmış. on binin daha yükseği yok. Bu kazançlarla son yedi günde kazanılmış arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz. Hemen zaten bir maç yazan yanında on iki yazıyor. on iki sıfır yedi, on iki sıfır yedi böyle gidiyor. Bakın on bir on bir, yani o şekilde aşağıya zaten aynı şekilde kazanç sağlanmış. E, bunu da arkadaşlar buradan e, göstermek istedim. Bu arkadaşımız e, böyle söylemiş. Şimdi bunun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi, biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sisteminde efsane şeyler yapıyoruz. E, e, olasılık kombinasyonunda kazanan çok kişi var. Her zaman zaten olasılık kombinasyonda bu bahsettiğim şeyler yüksek oynayanlar, yüksek beklentisi olanlar için arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kampanya yaptık olasılık kombinasyon sisteminde. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar e, toplamda e, şöyle söyleyeyim size. Toplamda şu anda üyelik ücreti arttı ama yine e, bir iki hafta daha böyle gidecek, bilginiz olsun. E, normalde aylık yirmi bin lira e, aylık ücreti var arkadaşlar olasılık kombinasyonun. Bunu biz ne yaptık arkadaşlar? on bini indirip sizlere iki bin beş yüz kasa, iki bin beş yüz normal e, ödeme şeklinde beş bin T L ödeme alıyoruz arkadaşlar. beş bin T L'de kasanız olması gerekiyor. E, bu şekilde aynı gün kazançtan da kalan beş bin T L ödüyorsunuz. E, aylık bir ay devam ediyorsunuz. Ondan sonra yirmi bin T L'den devam ediyorsunuz. Canlı bahis, canlı bahiste arkadaşlar şöyle, e, canlı bahiste şu var. E, canlı bahis e, haftalık yirmi beş bin lira arkadaşlar. Bir haftalığı e, üyeliği. E, tabii ki onda da işte e, kademeli olarak beş bin, sonra on bin, işte e, on bin devam ediyor. Tekrar işte ilk hafta beş bin, ikinci hafta on bin gibi, ondan sonra da yirmi beş bin, elli bin e, devam ediyor arkadaşlar. E, tabii ki e, hepsinin, yani olasılık kombinasyon sisteminin, örneğin olasılık kombinasyon sistemi, normal olasılık kombinasyon sistemi e, şu anda aylığı yirmi bin lira, yüksek e, oranlı kırk bin lira arkadaşlar. Canlı bahiste de aynı şekilde yirmi beş bin lira haftalı olan var, elli bin liralık haftalı olan var. Şimdi canlı bahis eskiye göre daha çok, mesela on taneden dokuz tanesi garanti gelir diyorduk. Şimdi arkadaşlar onda on şu ana kadar hiç bir şekilde kayıp yaşamadık. Oranlar da zaten arkadaşlar iki oran üstü, çok nadir. İşte bir seksen e, gibi olan oluyor. Onun dışında zaten ilk burada görüyorsunuz üç yirmi, iki sıfır beş, işte iki kırk sekiz öyle devam ediyor arkadaşlar. iki doksan sekiz. Yani şey yok, çok küçük oranlarda işimiz yok. Hep zaten yüksek oranlı, yüksek kazançlı şeyler arkadaşlar, tahminler. Bu nedenle de her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, Olasılık kombinasyon sisteminde e, yani bir şey yaparken düzgün yapmak lazım ve bunu e, ben çoktan başardım arkadaşlar ve her zaman söylediğim gibi kanalın kıymetini bilin e, ve her zaman diyorum ki işte beğeni atın, işte bir güzel yorum atın, bir şey yapın, e, kanal devam etsin ki daha çok sistem var sizlere paylaşım yapacağımız, e, sizlere de kazanacağınız. Yani böyle sistem yok arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. E, normalde böyle e, hiçbir zaman göstermedim ben kuponları. Bugün e, bu arkadaşımız e, söylediği için uzun süredir de takip ediyorum, e, bakıyorum dedi. Ben de baktım. Gerçekten e, takip ediyor. Beğeni atan biriydi. Kırmadım. Ben de e, ekranı gösterdim arkadaşlar. Normalde bunu sizlerle paylaşmadan asla böyle şeyler yapmıyorum. Bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, olasılık kombinasyon üyeliği için açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. E, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar üyelik için. E, üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Hangi üyeliği istiyorsanız e, üyelik ücretini gönderiyorsunuz. Soracağınız herhangi bir soru yok çünkü yüzlerce kanıt videosu ve her gün zaten paylaştığımız, sizlere kazandırdığımız tahminler var. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar, hemen sisteme dahil oluyorsunuz, başlıyorsunuz kazanmaya arkadaşlar. Biz de çeviri yapıyoruz. Biz de e, üyeler için yapıyoruz. Sizin işiniz varsa, örneğin kamu personeli arkadaşlarımız çok işi oluyor. Bu nedenle de biz yapıyoruz. Örneğin e, Fazıl Bey'in e, yaklaşık işte altı milyon altı küsür kazanan, e, altı milyon küsür kazanan kişi e, mesela onun e, ortalama bir milyon e, ödeme yaptı. E, bir milyon ödeme arkadaşlar, e, ne yaptık? Yükselttik, çıkardık e, şeyini, e, parasını. E, kazanmak istediği tutarın yaklaşık e, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşini e, fazlasını kazandı kendisi. E, tabii ki e, bize de gönderim yaptık. E, belirli zaten bir anlaşma yaptık. E, kendisine bunu gönderdim. E, zaten e, bunu her zaman söylüyorum. E, canlı yayında e, arkadaşlar, canlı yayın başladığında bunları size net olarak e, hani büyük rakamlar hep şey yapıyorlar ya mesela, büyük rakamlar tepki çekiyor arkadaşlar. E, bazı arkadaşlar örneğin şey diyor, diyor ki işte bu kadar yüksek işte kazansam ben işte çalışmam, ben şunu yapmam, ben bunu yapmam. Bunlar cahil insanlar arkadaşlar. Çünkü aylık yüz milyar ihracat yapan kişi var arkadaşlar. yüz milyar. Yani bunu yapan devlet de olabilir, normal kişi de olabilir. Kişi başı on milyar ihracat yapsalar arkadaşlar, bu insanlar tekrardan çalışıyor, doğru mu? Yani yani e, Çalışmak lazım arkadaşlar. Yani bu e, hani büyüklerimizin bir sözü var. Hazıra dağ dayanmaz diye. Yani ne kadar fazla kazanırsanız o kadar da fazla gideriniz oluyor. Bunu asla unutmayın. Her zaman arkadaşlar aktif, yani alev yanacak, ateş yanacak arkadaşlar. Her gün yaşıyorsunuz. Ne kadar yaşayacağınızı bilmiyorsunuz. Aile için, aileniz için lazım, sizin için lazım. Yani aktif bir yerden gelmesi lazım. Ben her zaman söylüyorum, mesela yüksek kazanan Fazıl Bey de aynı şekilde. Kendisi aslında ben bir daha oynamayayım, bu kadar kazandım, e, acaba oynamayayım mı vesaire dedi. Ben de dedim ki e, günlük on bin T L'den haftalık e, oynayın dedim. yetmiş bin lira yapıyor. En azından en kötü üç dört gün kazanç sağladığında zaten üç yüz ile yedi yüz bin arası kazanç sağlıyor ki şu anda e, söylediğimiz rakamın yaklaşık iki katı kazanç sağladı. yirmi bin liradan kendisi girmiş, oynamış. Yani arkadaşlar sisteme dahil olduktan sonra, kazanç sağladıktan sonra sadece beş dakika on dakikanızı ayırıyorsunuz. Linkler var. Size link olarak kayıtları, kuponları link olarak atıyoruz. Hemen arkadaşlar tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. Kolay yani. Yani ben her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün için sizlere E, toplamda on tane tahmin e, çıkardık. E, bu tahminleri olasılık kombinasyon sisteminde sizlere hemen göstereyim arkadaşlar. Toplam on tahmin arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz tahminleri. E, siz isterseniz e, sistem tek yatar yapabilirsiniz. Sistem dokuz on. Toplamda on tane tahmin var. Onun dışında kombine olarak da arkadaşlar üçlü, dörtlü, beşli yapmak için de iki tane sabit, bir tane farklı olacak şekilde seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi tüm e, tahminler aynı değerde. Yeni sistem söylediğim gibi iki gün sonra tekrardan yeni sistemi paylaşım e, başlayacak arkadaşlar. E, yeni sistemde zaten efsane oldu arkadaşlar. E, inanılmaz kazançlar oldu. E, arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlar, e, şunu da söylemek istiyorum. E, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Üyelik için oradan e, yazabilirsiniz. Son tahminde bu arkadaşlar. E, şimdi e, üyelik için arkadaşlar sadece üye olmak istiyorum yazdığınızda ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar ve e, sisteme dahil oluyorsunuz. Hiçbir şekilde soru sormak için rahatsız etmeyin arkadaşlar. Çünkü bütün sistem zaten YouTube kanalında var ve bütün YouTube kanalında yüzlerce kanıt videosu, yüzlerce de arkadaşlar kazanç videosu var. Sizlere kazandırdığımız videolar var arkadaşlar. Soracağınız hiçbir şey yok. Ee, Başlıyorsunuz arkadaşlar, hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kuponları size kayıt olarak, link olarak atıyoruz. E, zaten e, işte beş on dakikada hemen e, oynuyorsunuz. Değerli arkadaşlar, kazanıyorsunuz. Sistem zaten aktif. E, değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın. Bir şeyin iyi gitmesini istiyorsanız arkadaşlar o şeyi düzgün yapın arkadaşlar. Ağzınızdan çıkacak kelimeye dahil devam et, dikkat edin e, ki bir daha o kelimeyi ağzınızdan çıkmasın. Karşı tarafa da bunu yaşatmayın arkadaşlar. İyi şeyler yapın. Yaptığınız her iyi şey arkasından devamlı iyi gelecektir arkadaşlar. Bu hayatta her şey için geçerlidir. Bunu her zaman sizlere söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Bunu hayatınızda, günlük hayatınızda deneyin. Farkı göreceksiniz, demek istediğimi anlayacaksınız. Değerli arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Her zaman söylediğim gibi, her zaman içinde söylediğim gibi önemli olan yüksek kazançtır arkadaşlar. üç, beş, on, yirmi bin herkes her zaman bulabilir, yiyebilir. Ama büyük kazancı hiç kimse hiçbir zaman bulamaz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen beğeni atmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Bol şanslar, bol kazançlar.